Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Arkadaşlar, bunlardan istiyorsanız eğer kalem neyse alırım. Eğer bunların çizilmesini istiyorsanız eğer istediklerinizi yoruma yazın, birlikte çizelim arkadaşlar. Şu kalemi de alayım. Ay nerede bu kalem? Bir dakika ya, ben geliyorum arkadaşlar, kalem alalım. Evet arkadaşlar, başlayalım istiyorsanız. Ben bir kadın ve erkek çizeceğim arkadaşlar. Bir kişi, yani bir kişi derken gördüm 20 aboneden 21 aboneye geldim. O videoya da like atılmış ve abone olunmuş. Arkadaşlar o kimse, gerçekten onu çok seviyorum. Ona kalplerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum ona da. Eğer videomu izliyorsa Chelsea koltuk yapımında yapmış herhalde. Şimdi arkadaşlar geçiyorum. Ben bir kadın ve erkek çizeceğimi söylemiştim size. Onu çizeceğim. Şimdi arkadaşlar nasıl çizildiğini de sizinle birlikte paylaşmak istedim. Ya da kadın mı erkek mi çizsem? Neyse arkadaşlar, ben bir düşüneyim. Böyle bir şey çizmek. Evet, galiba kadın mı erkek çizeceğim. Şimdi şu ayaklarını, kadının ayağını çizmek istiyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Kadın mı erkek çizmeyeceğim. Bir arkadaşlar size bir şey vereceğim. Bunu üstüne koyup hemen sileyim. Ay pardon. Evet arkadaşlar, bunu klasik diye yaptım ya. Herkes de videoda izliyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir bardak böyle bir şey, hani tarz bir tane ben bardak görmüştüm. Onun gibi çizdim. Yani böyle bir ucu şurası büyük, burası küçük diye. Şimdi arkadaşlar demesin bu çok kötü çizdi. Ya da istemiyorsanız arkadaşlar normal bardak çizeyim en iyisi ben. Ben de sileceğim. Tam olarak yapamam ama neyse. Hiç fena değil. Arkadaşlar gerçekten çizmekte de bir kamera elime tutuyorum. Şöyle mi yap? Neyse, neyse böyle tutacağım arkadaşlar. Evet, böyle tutmaya karar verdim. Gerçekten bir yere koydum kamerayı artık. İki elimle çiziyorum. Sizin de garanti görmeniz tabi.
Arkadaşlar şöyle bir şey çiziyoruz. Gördüğünüz gibi. Siz de tam olarak görüyorsanız mutlu olacağım. Ben orayı sileceğim zaten. Biraz şey yapayım dedim. Arkadaşlar TikTok hesabımda şey yapabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Adı Rana Solmaz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bazen şöyle parmaklarıyla geçilen bir bardak çizmeye karar verdim. Ya da şuraya bir de, ya da ben öyle yapmayayım arkadaşlar. Şimdi herkes anlayamaz. Benim için en iyisi boşluk alarak boyamak istedim. Öyle yapayım ya da. Arkadaşlar içlerindeki o kısımlarını sileceğim. Çünkü bu güzel hafif kalıntısı kalsın diye yani yapıyorum onları. Siz de yapabilirsiniz. Biraz kamera sallanın çünkü arkadaşlar silgi tutuyorum. Benim kameranın ışığı kırıldı diye biraz kötü çekebilir arkadaşlar. Bunu düzelteceğim artık. Güzel bir ışıklarda çizmeye çalışacağım. Arkadaşlar yani biraz tam olarak ben de çizemedim ama böyle bir bardak çizmeye karar vermiştim. O kadar güzel olmadı ama yani arkadaşlar çizebildiğim kadar yani anladın yani benim çizebildiğim kadar yani arkadaşlar. Bazı herkesin güzel bir çizme şeyleri yok tabii ki. Ben de böyle bardak çizdim. Nasıl çizeceğim artık ya bilmiyorum ki. Bir de şey yapalım, bir tane üzülen kalp yapalım. Arkadaşlar hani kırık kalpler oluyor, onu çizeceğim. Bir saniye şu an kağıt alıyorum da keseceğim. Küçük kağıtları kesiyorum arkadaşlar. Ben öyle küçük kağıtlarda güzel gözüksün diye yapıyorum. Şimdi aldım kağıdı. Şimdi arkadaşlar yani arkadaşlar benim takipçilerim sevmiştir kesinlikle. Beni sevdiği gibi. Ben de onları çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu Bizim kuş hapşırıyor. Şöyle. Allah'ım yerim ben onu. Rüzgar arkadaşlar adı da. Bilenler vardır. Allah. Bir saniye düşmesin şu ya. Ben kamerayı nereye koyacağım şaşırdım. Neyse böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar çizeceğim şey kırık kalp. Siz ya da şöyle görün diye biraz uzaktan çizeyim ben. Heh. Ya bu kamera arkadaşlar bayağı kayıp duruyor. Neyse. Çiziyorum. Oldu galiba. Şimdi size kalbi çok güzel çiziyorumdur. Arkadaşlar like atın. Sizi çok seviyorum kalplerimle. Şimdi şöyle bir kırık kalp yapmak istemiştim. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Bir tane de kalp şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hani filmlerde arkadaşlar oluyor ya. Yani gerçek hastanede oluyor. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Arkadaşlar şu şey kalp oldu bu arada. Arkadaşlar şimdi yaptığım çizimlerimi beğendiyseniz eğer bu videoya like atmayı unutmayın. 4 tane çizimim oldu şu ana kadar. Aslında bir tane defterim vardı. Hep onda çizimlerim vardı ama kayboldu. Neyse. Artık devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Kız gibi çizimim. Pardon. <laughs> Neyse arkadaşlar ya çizdiğimiz kadarıyla. Kırık kalbimiz. Üzülüyorum. Ve bye. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.